5. Sınıf Sosyal Bilgiler Ders Kitabı Sayfa 176 Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 5. Sınıf Sosyal Bilgiler Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 176 A. Aşağıdaki haberi okuyunuz. Çin ile Avrupa ülkelerini hizmete açılan demiryolu ile birbirine bağlayan Çağdaş Demir İpek Yolu projesi hız kazanıyor. Çin, Belarus, Almanya, Kazakistan, Moğolistan, Polonya ve Rusya, Çin-Avrupa Demiryolu hattının geliştirilmesi için bir anlaşma imzaladı. Türkiye'de proje bağlamında Bakü-Tiflis-Kars demiryolu hattını inşa çalışmalarını sürdürüyor. Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanı, geçen Ocak ayında yaptığı açıklamada, Çin'den Avrupa'ya Türkiye üzerinde yapılacak nakliyenin süre ve maliyet açısında daha avantajlı olduğunu dile getirmişti. Bakan, Çin'den bir yükü İngiltere'ye, Almanya'ya, Fransa'ya göndermek yaklaşık 45-62 gün sürüyor. Çağdaş İpek Yolu'nun Türkiye ayağı sayesinde bu süre 12-15 güne düşecek. Yaklaşık dörtte biri kadar bir zamanda yük istenilen adrese ulaştırılmış olacak, demişti. 1. Ulaşım alanındaki bu ve benzeri gelişmeler ülkeler arasındaki ticarete nasıl etkileyecektir? Cevap, ülkelerin enerji kaynaklarını ve ham maddesini daha ortaklaşa ve güvenli bir şekilde taşımalarını sağlayacaktır. Bu da ülkelerin ekonomik olarak gelişmesine yardımcı olacaktır. İkinci, bu ulaşım yolu ülkemize hangi katkıları sağlayacaktır? Cevap, ülkemizin maddi olarak gelir elde etmesini, dünyada söz sahibi olmamızı sağlayacaktır. B. Ulaşım ve iletişim teknolojileri bugünkü seviyesine ulaşmasaydı, ülkeler arası ticarete ne gibi zorluklar yaşanırdı? Düşüncelerinizi yazınız. Cevap, bu kadar hızlı olmayacaktı. Bugün tek tuşla hemen her şeyi getirtmek mümkündür. Eskiden ise dolandırılmak ve de malın çürümesi gibi sorunlar ortaya çıkmaktaydı. 5. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Sosyal Bilgiler Ders Kitabı Sayfa 176 Cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.